E, kalp lekesini görünce bizim için ilginç oldu. Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık yani etrafımızda da.
Alnında öyle bir iz var ki görenler şaşkınlığını gizleyemiyor. Engin ailesi bebeklerini kucağına aldığında fark etti o izi. Çınar bebek aşkın simgesi kalp lekesiyle dünyaya geldi.
Bay bay yap.
Adına da Aşk Bebeği denildi.
Bay bay yap. Ya Çınar'ı ilk gördüğümüzde de, e, hemşireler hani onu fark ettiklerinde bunun bir kalp şeklinde olduğunu söylediler. Ben ilk başta o, o detayda anlamadım.
Murat ve Ceyda çiftinin aşkları üniversite yıllarında başladı. Kısa sürede evlilik kararı alan ikili nikahtan beş yıl sonra Çınar bebeği kucağına aldı. Doğum heyecanıyla ilk başta fark etmediler ama Çınar'ın alnında bir iz vardı.
E biz dışarı çıktığımızda insanların gösterdiği sevgi, aa, biz de e, işte bu sefer götürdüğümüz her yerde insanlar gelip gerçekten kendine e, çok güzel bir leke, çok güzel yakıştığını söylediler.
Çınar sahip olduğu şöhretten habersiz alnındaki kalp iziyle büyümeye devam ediyor. Engin çifti ise o lekeyi aşklarının bir belirtisi olarak yorumluyor.
Çınar'ın e, Instagram hesabını kullanıyoruz. Love Baby diye geçiyor. Aşk bebeğin İngilizcesi olarak bu şekilde kullanıyoruz.
Bir nokta Çınar.
E, şu an yeni hesabı yaklaşık olarak üç yüz dört yüz civarlarında galiba henüz. Ama dışarıda başka bir e, ağda Çınar'ın paylaşılan fotoğrafları çok kısa sürede mesela böyle yüz binlere ulaşan beğeni alıyor. O da bizim hoşumuza gidiyor şu anda. Güzel bir anı olarak kalacağını düşünüyoruz.